Mezoterapi bir zayıflama yöntemi değil. Yani sizin kilonuz varsa tartıdaki kilonuzu azaltacak bir yöntem değil. Siz eğer diyet yapmıyorsanız, eğer metabolizmanızı düzenlemiyorsanız, doğru besinlerle vücudunuzu beslemiyorsanız, hafifçe hareket, egzersiz destekli bir şey yapmıyorsanız aslında yeryüzündeki hiçbir şey sizi zayıflatmaz. Eğer gidip tabii liposuction yaptırmıyorsanız. Yani demek istediğim, kilonuz varsa, metabolizmanız bir şekilde bozuksa veya geçirdiğiniz bir takım hastalıklar varsa ve metabolizmanızı etkiliyorsa her şeyden önce neden kilo alıyorsunuz, nedenini araştırmak ve onu tedavi etmek, onun yanında doğru bir beslenme şekli ve kardiyo veya o bölgeye yönelik hareketler yapmamız gerekiyor. Mezoterapiyi özellikle selülitleri azaltmak amacıyla kullanıyoruz. Mezoterapiye özellikle bölgesel kilo alan bazı yerler varsa, mesela bayanlarda karın çevresi veya basen veya bacaklarının yan taraflarında daha sonra gelişen bir yağ blok varsa onları küçültmek amacıyla yapıyoruz. Çok doğuştan gelen bir yağ tabakası ise mesela bazı hanımlarda yanlarında cep tarzında bölgesel yağlanmalar oluyor. Mezoterapi üstte yerleşen, daha sonra yerleşen yağları etkiliyor. Ama genetiken var olan bir yağ varsa ve mezoterapiyle gitmiyorsa belki bazı plastik cerrah arkadaşlarımızla liposuction amacıyla görüşmeler yapmanız gerekebilir.